İş Sağlığı ve Güvenliği 5. Bölüm Biyolojik Risk Etmenleri. Meslek hastalıklarına neden olabilecek ve iş yerinde çalışma güvenliğini tehdit edebilecek etmenler gürültü, titreşim, yüksek ve alçak basınçlarda çalışma, soğuk ve sıcakta çalışma, tozlar ve radyasyon gibi fiziksel risk etmenleri, ağır metaller, gazlar ve çözücüler gibi kimyasal risk etmenleri, virüsler, bakteriler, mantarlar ve parazitler gibi biyolojik risk etmenleri, psikolojik risk etmenleri ve ergonomiye özensizlikten kaynaklanan risk etmenleri olarak sınıflandırılabilir arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2013 yılı tarihli biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkındaki yönetmeliğine göre biyolojik etkenler herhangi bir enfeksiyon, alerji veya zehirlenmeye neden olabilen hücresel veya hücresel olmayan mikrobiyolojik varlıklar olarak tanımlanmıştır. Bu mikrobiyolojik varlıklar genetik olarak değiştirilmiş olanlar da dahil olmak üzere mikroorganizmalar, hücre kütleleri ve insan endoparazitlerinden oluşmaktadırlar. Buna göre genel bir tanım ile biyolojik etmenler yaşayan organizmalar veya genetik olarak değiştirilmiş olanlar da dahil bu organizmaların ürünlerinden oluşur. Biyolojik risk etmenleri ise virüsler, bakteriler, mantarlar ve bunların metabolizmaları sonucu ortaya çıkardıkları ürünlerin yanı sıra vücutta iç ve dış parazit olarak yerleşebilen asalaklar ve bitkileri de kapsar. Aynı zamanda son zamanlarda biyoteknolojik ürünler de biyolojik kaynaklı risk etmenleri arasına dahil edilmektedir. Biyolojik risk grupları. Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2013 tarihli biyolojik etkenlere maruziyet risklerinin önlenmesi hakkındaki yönetmeliğine göre biyolojik risk etmenleri enfeksiyon yapma risk düzeyine göre 4 risk grubunda sınıflandırılabilir. Biyolojik bir etkenin sağlıklı kişide hastalığa yol açması, <clears throat> etkenin hasta etme yetisinin yüksekliğine yani patojenite ve virülans, bulaşma yollarına yani temas, ortak kullanılan cansız maddeler, hava ve vektörler, konakçı adı verilen kişinin duyarlılığına, çevre etmenlerine yani ısı değişikliklerine, radyasyon, hava basıncı, hava akımının hızı, kimyasal maddeler, gazlar ve toksinler bunlara bağlıdır. Bu risk grubu grup 1 biyolojik etkenler, insanda hastalığa yol açma ihtimali bulunmayan biyolojik etkenler. Grup 2 biyolojik etkenler, insanda hastalığa neden olabilen çalışanlara zarar verebilecek ancak topluma yayılma olasılığı olmayan genel etkili korunma veya tedavi imkanı bulunan biyolojik etkenler.
Grup 3 biyolojik etkenler insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski bulunabilen ancak genellikle etkili korunma veya tedavi imkanı olan biyolojik etkenler ve grup 4 biyolojik etkenler ise insanda ağır hastalıklara neden olan, çalışanlar için ciddi tehlike oluşturan, topluma yayılma riski yüksek olan ancak etkili korunma ve tedavi yöntemi bulunmayan biyolojik etkenler olarak sınıflandırılmışlardır. <clears throat> Biyolojik risklere maruz kalınabilecek işler. Biyolojik ajanlar temelde canlının devamı için genellikle ve gerekli ve genellikle faydalı etkilere sahip olsalar da bazı durumlarda insan hayatını tehdit edebilmektedirler. Dünyada yaşayan organizmalar var olduğundan beri biyolojik risk etmenleri de vardır ve her yerde bulunabilirler. Çalışma alanlarındaki biyolojik risk etmenleri ve bunlara bağlı enfeksiyonlar şu kaynaklardan ortaya çıkabilirler. Kan ve diğer vücut sıvıları, insan cesetleri, hayvan leşleri ve çiğ etler, dışkı ve idrar gibi insan veya hayvan atıkları, öksürük veya hapşırık sırasında saçılmalar, deri teması şeklinde. Bunların yanı sıra küfler ve küf sporları, toz maytları yani akarları, tüyler, hayvan tüyleri ve polenler gibi etmenler de alerjik ve toksik reaksiyonlara neden olabilirler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Avrupa İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı verilerini de dikkate alarak biyolojik etkenlere maruziyetin olabileceği bazı işler listesini şöyle belirlemiştir. Gıda üretilen fabrikalarda çalışma, tarımda çalışma, hayvanlarla veya hayvan kaynaklı ürünlerle çalışma, sağlık hizmetlerinin verildiği yerlerde karantina dahil morglarda çalışma, mikrobiyolojik teşhis laboratuvarları dışındaki klinik veterinerlik ve teşhis laboratuvarlarındaki çalışma, atıkları yok eden fabrikalarda çalışma, kanalizasyon arıtma tesislerindeki çalışma şeklinde. Risklerin belirlenmesi ve değerlendirilmesi. Öncelikle çalışma ortamındaki insan sağlığına zararlı olan veya olabilecek tüm biyolojik etkenlerin sınıflandırılması gerekir. Biyolojik etkenlere maruz kalma riski bulunan herhangi bir çalışmada işçinin sağlık ve güvenliğine yönelik herhangi bir riski değerlendirmek ve alınması gereken önlemleri belirlemek için çalışanın maruziyetinin türü, düzeyi ve süresi belirlenmelidir. Birden fazla grupta yer alan biyolojik etkenlere maruziyetin söz konusu olduğu işlerde risk değerlendirmesi, zararlı biyolojik etkenlerin tümünün oluşturduğu tehlike dikkate alınarak yapılmalı. <clears throat> Risk değerlendirmesi düzenli aralıklarla ve çalışanın biyolojik etkenlere maruziyet koşullarını etkileyebilecek herhangi bir değişiklik olduğunda yenilenmelidir. Enfeksiyon riski. Ekranda enfeksiyon zincirini de görüyorsunuz şematik olarak arkadaşlar. Özellikle sağlık çalışanlarında sık görülen enfeksiyonlar tüberküloz, meningokoksik, menenjit, gastrointestinal sistem enfeksiyonları, lejyoner hastalığı, difteri, boğmaca gibi bakteriyel enfeksiyon, Hepatit B, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, su çiçeği veya varicella, zoster, herpes enfeksiyonları, sitomegalovirüs enfeksiyonları, edinsel bağışıklık yetersizliği sendromu gibi viral enfeksiyonlar ve histoplazmosis gibi paraziter enfeksiyonlar olabilir. Etken fonksiyon, vücudumuzun çeşitli yerlerine yerleşmiş olan mikroorganizmalar vücudun temel savunma sistemlerinin bir parçası haline alırlar. Enfeksiyon oluşturma yeteneğine sahip bu organizmalar etken fonksiyonu oluştururlar. Bir enfeksiyon etkeninin hastalık yapabilme yeteneği, patojenite, bu etkenin ağır veya öldürücü bir hastalık tablosuna yol açma yeteneği ise virülans olarak tanımlanır. <clears throat> Sağlık hizmeti verilen birimlerde özellikle hastanelerin belli bölümlerinde patojenitesi ve virülansı çok yüksek dirençli mikroorganizmaların varlığı ve yoğunluğu iyi bilinen ve araştırmalarla saptanmış bir olgudur. Bu şekildeki hastane enfeksiyonu etkenleri antibiyotik tedavisine oldukça dirençli, bulaşıcılığı yüksek süper enfeksiyonlardır ve hastalarla birlikte sağlık çalışanlarını da tehdit ederler. Kaynak enfeksiyonun yerleşip çoğaldığı canlı ve cansız varlıklardır ve zincirin uç noktasıdır. Daha önce enfeksiyon geçirmiş biri dahi kaynak sebebi olabilir. Çıkış kapısı mikroorganizmaların vücudu terk etmesidir. <clears throat> Sinüs akıntısı, dışkı kulak akıntısı gibi olaylar çıkış kapısı olarak adlandırılır. Birçok enfeksiyonun önlenmesinde büyük rol oynayan bu olay enfeksiyon zincirinin kırılmasında etkilidir. <clears throat> Bulaşma yolu enfeksiyonlu bir kişinin sağlam bir kişiyle tokalaşması, öpüşmesi, içmiş olduğu bardaktan su içmesi gibi direkt temas yollarıdır. Giriş kapısı enfeksiyonun bulaşabileceği en sık yerlerdir. Ağız, burun, boğaz, göz ve cilt gibi vücudumuzdaki alanlar giriş kapısını oluşturur. Etkenler giriş kapısından temas, ortak kullanılan cansız maddeler, su, yiyecek, süt ürünleri gibi hava ve vektörler aracılığıyla vücuda girebilir. Ayaktan ve yataklı tedavi kurumları, tanı ve araştırma laboratuvarları bu etkenlerin her türlü bulaşma yolu için elverişli ortamlardır hastaneler yani, sağlık tesisleri. Uygun konakçı vücut direnci zayıflamış ya da savunma sistemi mikroorganizmalara karşı yeterince güçlü olmayan bireylerden oluşur. Enfeksiyon zincirinin son halkasıdır. Çalışma koşulları gereği <clears throat> çeşitli mikroorganizmaların kişinin çeşitli yerlerinde kolonize olma olasılığı yüksektir. Bunun yanında özgün ve özgün olmayan kişisel savunma mekanizmalarının yine ağır çalışma koşullarının yarattığı stres ve normal nüfusa göre fazla olduğu gözlenen bazı sağlık bozucu alışkanlıkların da etkisiyle yeterince işlev göremediği durumlarda söz konusu olur arkadaşlar. Risklere karşı alınacak önlemler. İş yerlerinde karşılaşılabilecek biyolojik risk etmenlerine karşı hem işverenin hem de çalışanların alması gereken önlemler mevcuttur.
İşveren işe giriş ve aralıklı kontrol muayeneleri olmak üzere periyodik taramalarla duyarlı kişileri saptamalıdır. Tüm çalışan personelin eğitimi hem işe başlarken hem meslek içi eğitim <clears throat> programlarıyla yapılmalıdır. İşçilerin çalışırken uyacakları hareket tarzlarının yönerge ve uyarı işaretleriyle düzenlenmesi, belirlenmesi ve çalışanlara bildirilmesi sağlanmalıdır. Ayrıca çalışma ortamının yani hastane, laboratuvar, hayvan barınağı, kesme evi, paketleme atölyeleri, klinikler, kişisel bakım merkezleri, atık arıtma atölyeleri gibi yerlerin mimari yapıların işlevlerine uygunluğu sağlanmalıdır. Uygun yalıtım ve dezenfeksiyon önlemleri alınarak enfeksiyon zinciri engellenmelidir. Çalışanlar için aktif bağışıklama yapılmalıdır. Bu amaçla çalışanlar iş yerinin özelliğine göre aşılanması gerekir. Mesela laboratuvar çalışanları veya hayvancılık ile uğraşanlar hepatit B aşısı, veba aşısı yani Yersinia pestis, kuduz aşısı, şarbon aşısı yani Bacillus anthracis gibi aşılarla aşılanmalıyken kreş ve gündüz bakım evlerinde çalışanlar kızamık, kabakulak, kızamıkçık, poliomyelit, influenza, hepatit A ve hepatit B gibi hastalıklara karşı aşılanmalıdır. İş sağlığı ve güvenliği açısından değerlendirmede yalnızca işveren değil aynı zamanda çalışanların da biyolojik risk etmenlerinden korunmak için uyması gereken genel kurallar vardır arkadaşlar. Laboratuvar uygulamalarında uyulması gereken genel kurallar. Özellikle hastanelerin veya analiz merkezlerinin laboratuvarları biyolojik etmenler açısından yüksek riskli alanlardır. Bu nedenle bu ortamlarda çalışanların uyması gereken kurallar şöyle genellenebilir. Pipetler kesinlikle ağızla kullanılmamalıdır. Baloncuk oluşmamasına özen gösterilmelidir. Pipetlerin yerine kesinlikle enjektör veya iğne kullanılmamalıdır. Açılan tüp kapakları ve tüp ağzı alkollü bez ile örtülmelidir. Biyolojik risk tehlikesi olan işlemler biyolojik güvenlik kabininde yapılmalıdır. Santrifüj işlemleri yeterli havalandırmaya sahip bir odada yapılmalı ve bu işlemler sırasında kullanılan plastik tüplerin sağlam olmasına dikkat edilmeli. Enjeksiyon ve aspirasyon sırasında genel olarak iğnesi kilitlenen enjektör kullanılmalıdır. <clears throat> İğne enjektörden ayrılırken alkollü bezle tutulması gerekir. İğne ve enjektörler kullanım sonrasında dar ağızlı sağlam özel kaplara atılmalı. Kullanılan ve kontamine yani kirlenmiş, kontamine olmuş tüm malzemeler atılmadan önce otoklavda steril edilmelidir. Kontamine olmuş pipet ve cam malzemeler otoklavlanmadan önce dezenfektanlı kaplara konulmalı. Laboratuvarlarda yiyecek, içecek ve sigara tüketilmesi kesinlikle yasak olup buna dikkat edilmeli. Laboratuvardan çıkarken eller mutlaka yıkanmalı. İşlem sırasında kullanılan koruyucu materyal yani gözlük, önlük gibi şeyler laboratuvarda bırakılmalı. Serum veya örnek saklanan buzdolabında kesinlikle gıda maddesi bulundurulmamalıdır arkadaşlar.
Bunun yanı sıra çalışanların iş yerindeki biyolojik risk etmenlerini bilmesi ve bu etmenler için işveren ve yönetmelik tarafından belirlenen tüm önlemleri alması gerekmektedir. Bir iş yerinde biyolojik risk etmenin varlığı uluslararası biyolojik tehlike işaretiyle gösterilir. Sarı zemin üzerine siyah sembol. Ekranda görüyorsunuz bu sembolü arkadaşlar. <clears throat> Çalışanların sağlık gözetiminde dikkat edilmesi gereken hususlar. İş yerlerinde risk faktörlerinin yok edilmesi veya en aza indirgenmesi için gerekli önlemler alınmış olsa bile bazen yapılan işin zorunlu gerekli olarak bazen de beklenmedik kaza veya olaylar sonucunda çalışanların biyolojik risk etmenlerine maruz kalması ve kontaminasyonu söz konusu olabilir. Bu durumlarda iş yeri hekimi ve işveren tarafından bazı uygulamaların yapılması gerekmektedir. İş yeri hekimi biyolojik etmenlere maruz kalan çalışanların sağlıklarının gözetiminden sorumludur. Bu bağlamda iş yeri hekimi iş yerindeki biyolojik risk faktörlerini bilmeli, çalışanların sağlık durumlarını ve maruziyet koşullarını takip etmeli. İş yeri hekimi çalışanların sağlık gözetimini yaparken iş yeri hekimliğinin uygulama ve prensiplerine uygun olarak davranmalı ve şu önlemleri almalıdır. <clears throat> Çalışanların hem kişisel sağlık durumlarını değerlendirmeli hem de tıbbi ve mesleki özgeçmişleriyle ilgili kayıtları tutmalıdır. Çalışanlarda biyolojik etkenlerin oluşturduğu erken ve geri dönüşlü etkileri saptayıp biyolojik olarak analizini takip etmeli. İş yeri hekimi gerek iş yerinin çalışma sırasında karşılaşılabileceği risk faktörleri hakkında gerekse uygulanması gereken önlemler açısından bilgiler güncellendikçe her çalışan için güncel konuyla ilgili daha ileri testler yapılmasına karar verilebilir. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.